Günümüzde karavancıların vazgeçilmezi olan T iki üretildiği dönemde ise şehir içi yolcu taşımacılığından yük taşımaya kadar her alanda efsaneleşen bir yıldızdı. Yolcu taşımaya uygun koltuklu modelleri, yük taşımaya uygun van ve açık kasa modelleriyle sadece yolları değil gönülleri de fetheden Mercedes T iki serisi Avrupa'da Ford Transit'e meydan okuyan bir ikondu. Şimdi bu tarihi aracın hikayesine yakından bakalım. bin dokuz yüz altmış yedi yılında tanıtılan Mercedes-Benz T iki dönemin ticari araç segmentinde yepyeni bir sayfa açtı. Şehir içi taşımacılık ve yük taşımacılığı ihtiyaçlarına yönelik olarak tasarlanan bu model, Mercedes-Benz'in daha küçük hafif ticari araç serilerinden biri olan L üç yüz on dokuzun başarısını devam ettirmek ve geliştirmek amacıyla üretildi. T iki özellikle dayanıklılığı, çok yönlülüğü ve teknik yenilikleriyle kısa sürede Avrupa'nın en çok tercih edilen ticari araçlarından biri haline geldi. Bu aracın rakiplerinden ayrılan en büyük özelliklerinden biri dayanıklılığıydı. T iki sağlam yapısı sayesinde zorlu koşullara kolaylıkla dayanabiliyor ve uzun ömürlü bir kullanım sunuyordu. Ayrıca çok yönlülüğü de onu eşsiz kılan özelliklerinden biriydi. Minibüs, kargo taşıma aracı, açık kasa kamyonet, itfaiye aracı ve ambulans olarak kullanılabilmesi bu modelin hemen her sektöre uyum sağlayabildiğini gösteriyordu. Bir diğer önemli avantajı ise sunduğu teknik yeniliklerdi. Güçlü motor seçenekleri, geniş ağırlık kapasitesi ve modern fren sistemleri sayesinde kullanıcılarına hem performans hem de güvenlik açısından büyük bir avantaj sağlıyordu. Üstelik bakımının kolay olması işletme maliyetlerini düşürerek ticari kullanıcılar için cazip bir seçenek haline getiriyordu. Üzerine bir de Mercedes sağlamlığı ve kalitesi eklenince bu modeli üretildiği yıllarda sınıfının en iyi araçlarından biri haline getirmişti. O dönemde T ikinin en büyük rakibi Ford Transit'ti. Transit hafif ticari araç pazarında popüler olan bir modeldi ve uygun fiyatıyla dikkat çekiyordu. T iki ile Transit arasındaki satış rekabeti aracın fiyatına göre şekillenmişti. T iki fiyat olarak Transit modelinden daha pahalı bir araçtı. Bu da pazarda Transit modeline olan rağbeti arttırıyordu. Ancak T iki daha dayanıklı yapısı ve çok yönlü kullanımı sayesinde birçok kullanıcı için daha avantajlı bir seçenekti. Aslında bu iki model o yıllarda ticari araç dünyasının iki deviydi ve aralarındaki rekabet sektörü şekillendiren en önemli unsurlardan biriydi. Mercedes-Benz T iki Düsseldorf Transporter olarak anıldı. Çünkü ilk üretim hattı Düsseldorf'taki fabrikada kuruldu.
T iki serisi farklı taşıma kapasitelerine ve motor seçeneklerine sahip bir dizi modelden oluşuyordu. Bu modellerin üretimi bin dokuz yüz altmış sekizden bin dokuz yüz doksan altıya kadar sürdü ve her biri farklı ihtiyaçlara yönelik tasarlandı. İlk olarak dört yüz altı D ve dört yüz yedi D modelleri daha küçük motor seçenekleriyle üretilmişti. Bu modeller hafif yük taşımacılığı ve şehir içi kullanım için oldukça uygundu. Bir adım daha güçlü olan dört yüz sekiz D modeli ise dört yüz altı D ve dört yüz yedi D'ye göre daha büyük motor seçenekleri ve taşıma kapasitesine sahipti. dört yüz altı D ve dört yüz yedi D model serisi W V yüz on beş binek otomobil serisinden tanınan sıralı dört silindirli dizel motor O M altı yüz on beş veya O M altı yüz on altı ile donatılmıştı. Bu motorlar bin dokuz yüz altmış sekiz yılından itibaren üretilen Stroke versiyonunda da kullanıldı. Daimler-Benz aynı motoru daha küçük T bir serisinde de kullanmayı tercih etmiştir. Daha büyük taşıma kapasitesi isteyenler için ise beş yüz sekiz D ve altı yüz sekiz D modelleri vardı. Bu modeller ağır yük taşıma kapasitesine sahip olup özellikle ticaret ve lojistik sektörlerinde tercih ediliyordu. O üç yüz dokuz ise minibüs olarak kullanılan bir modeldi. Yolcu taşımacılığı için üretilen bu model aslında T ikinin otobüs versiyonuydu ve bin dokuz yüz seksenlerden itibaren üretilmeye başlandı. Son olarak altı yüz on üç D modeli altı ton taşıma kapasitesine sahipti ve güçlü motor seçenekleriyle öne çıkıyordu. Bu model daha büyük yüklerin taşınması için uygun olup dayanıklılığı ve güçlü performansıyla dikkat çekiyordu. T iki serisinin çoğu modeli dört yüz sekiz D, beş yüz sekiz D, altı yüz sekiz D ve O üç yüz dokuz modelleri bin dokuz yüz altmış sekizden itibaren mevcut olan ve üç bin yedi yüz seksen santimetre küp hacmindeki O M üç yüz on dört sıralı dört silindirli dizel motorla üretildi. Bu motor başlangıçta seksen beygir güç üretiyordu. Fakat birkaç yıl sonra seksen altı beygir güce çıkarıldı. Ayrıca T ikinin son yıllarında üretilen altı tonluk şasili altı yüz on üç D modeli ise yüz otuz beygir güç üreten O M üç yüz elli iki motoru kullanılmıştır. Tüm üretim süresi boyunca benzinli motor seçenekleri de mevcuttu. Benzinli versiyonlar için başlangıçta dört yüz sekiz model numarası kullanıldı. Ancak yıllar içinde bu numara sırasıyla dört yüz dokuz ve dört yüz on olarak değiştirildi. Otobüs versiyonu O üç yüz dokuz ise yıllar içinde motor seçenekleri M yüz yirmi bir, M yüz on beş ve M yüz iki serileri olarak motor numaraları kullanılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Mercedes-Benz T iki serisi tasarım ve donanım anlamında önemli yeniliklerle güncellendi. Panelvan ve minibüs modelleri için geniş ağız olarak adlandırılan daha geniş gövde seçenekleri sunulmaya başlandı.
Bu yenilikler arasında daha modern arka farlar ve kauçukla güçlendirilmiş tamponlar dikkat çekiyordu. Aracın iç kısmında da önemli değişiklikler yapıldı. Önceden kullanılan sürgülü camlar yerini sürücünün işini kolaylaştıran yeni açılır kapanır krank camları aldı. Ayrıca kapılardaki üçgen pencereler artık havalandırma amaçlı kullanılabilir hale getirildi. İç mekanda daha ergonomik kontrol kolları, yeni tutacaklar ve kaymaz kaplamalı bir direksiyon simidi gibi detaylar eklendi. Bu yenilikler sürüş konforunu ve kullanıcı deneyimini büyük ölçüde arttırdı. bin dokuz yüz seksen bir yılında Mercedes-Benz T iki serisi ikinci bir makyaj operasyonundan geçti ve bu süreçte önemli tasarım ve donanım değişiklikleri yapıldı. Araç yeni bir siyah plastik radyatör ızgarası ve geniş plastik tamponlarla daha modern bir görünüme kavuştu. Aynı zamanda Düsseldorf fabrikasında üretilen büyük van modelleri yeni iç kaplamalarla güncellendi ve daha şık bir tasarıma sahip oldu. Bu dönemde teknik anlamda da önemli yenilikler yapıldı. Artık kontak anahtarları standart hale getirildi. Önceki modellerde motoru çalıştırmak için genellikle silindirik metal pim şeklinde bir anahtar kullanılıyordu. Bu pim motorun çalışması için gereken elektrik temasını sağlıyordu. Ayrıca bin dokuz yüz seksen bir yılına kadar park lambaları ve kısa farlar L tuşu kullanılarak iki kademeli olarak açılıyordu. Direkt enjeksiyonlu motorlarla donatılmış modeller ise çalışma sistemi biraz farklıydı. Bu modellerde motoru çalıştırmak için genellikle bir çalıştırma düğmesine basılması gerekiyordu. Standart anahtar sistemi ise yalnızca opsiyonel olarak sunuluyordu. Bu yenilikler T iki serisinin kullanım kolaylığını arttırırken dönemin ihtiyaçlarına daha iyi cevap veren bir araç haline gelmesini sağladı. bin dokuz yüz yetmişlerin başında Mercedes-Benz T iki modeli bir süreliğine Hanomag Henschel markası altında da satışa sunuldu. Bu durum Daimler-Benz'in Hanomag Henschel'in kamyon bölümünü satın almasının bir sonucu olarak gerçekleşti. Hanomag Henschel versiyonlarında farlar ve radyatör ızgarası tasarımı Mercedes-Benz modelinden farklı bir görünüme sahipti. Ancak bu estetik değişiklikler dışında araçlar tamamen aynıydı. Her iki model de Düsseldorf fabrikasında aynı üretim hattında bir araya getiriliyordu. Bu strateji Daimler-Benz'in farklı pazarlarda genişleme hedefi doğrultusunda uyguladığı önemli bir adım olarak öne çıktı. bin dokuz yüz seksen altı yılında tamamen yeni bir tasarımla geliştirilen ikinci nesil Mercedes-Benz T iki piyasaya sürüldü ve bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar üretimde kaldı. Bu yeni nesil daha uzun bir kaput ve daha köşeli bir tasarımla önceki modellere göre modern bir görünüm kazandı. Vario adı resmi olarak üçüncü nesille birlikte tanıtılsa da bu ikinci nesil T iki modelleri benzer görünümleri nedeniyle günlük kullanımında genellikle Vario ismiyle anılmıştır.
Yeni nesil T iki ağırlıklı olarak dizel motorlarla donatılmıştı. Mevcut motor seçenekler arasında beş yüz yedi D, beş yüz sekiz D, beş yüz on bir D, altı yüz dokuz D, O altı yüz dokuz D, altı yüz on bir D, O altı yüz on bir D, O altı yüz on dört D, yedi yüz dokuz D, yedi yüz on bir D, yedi yüz on dört D, sekiz yüz dokuz D, sekiz yüz on bir D, sekiz yüz on dört D ve sekiz yüz on dört D A modelleri bulunuyordu. D A dört tekerlekten çekişli anlamına geliyordu. Ancak seride benzinli motor seçeneği de mevcuttu. M yüz iki motoruyla donatılmış Mercedes-Benz beş yüz on, dizel fiyatlarının yüksek olduğu dönemlerde L P G'ye dönüştürmeye uygun olmasıyla dikkat çekmiş ve popülerlik kazanmış bir diğer modeldir. T iki çok yönlü bir araç olarak tasarlandı. Panelvan, minibüs, açık kasa ve kamyonet gibi birçok farklı gövde tipinde üretildi. Bu sayede şehir içi taşımacılıktan mobil kliniklere, karavan dönüşümlerinden yangın söndürme araçlarına kadar pek çok alanda kullanıldı. T iki Avrupa'da değil, dünya çapında da satıldı. Güney Amerika, Orta Doğu ve Afrika gibi bölgelerde dayanıklılığı sayesinde efsaneleşti. Bu yaygın kullanım modelin Mercedes-Benz'in küresel ticari araç pazarında kalıcı bir yer edinmesini sağladı. T iki dönemine göre çok ileri sayılabilecek entegre hidrolik fren sistemiyle donatılmıştı. Bu sistem araç yüklü olduğunda frenleme gücünü optimize ediyor ve güvenliği arttırıyordu. Ayrıca bazı modellerinde kullanılan O M üç yüz on dört motorunun dayanıklılığı o kadar iyiydi ki birçok araç bir milyon kilometreyi aşan ömürlere ulaştı. Bu özellik T ikinin ölümsüz araç olarak anılmasına yol açtı. T iki hem ticari hem de kişisel kullanımda yarattığı esneklik ve dayanıklılıkla birçok nesil için unutulmaz bir araç olmayı başardı. bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki yıllarında T ikinin üretimi Düsseldorf fabrikasından Ludwigsfelde fabrikasına taşındı. Bu yeni tesis T ikinin devamı niteliğinde olup bin dokuz yüz doksan altıdan iki bin on üçe kadar üretilen Mercedes-Benz Vario modellerinin üretimine de ev sahipliği yaptı. bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren de uzun yıllar üretim sürecinde olan T iki modeli üretim hattından inerek yerini yeni nesil, üçüncü nesil yani Vario modeline bıraktı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka tarihi araç videosu ile tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.